Çekti mi? Bakayım az.
Mustafa abi bir de öteden ötten çek. Ha, çek. Ha, bir de ötten dön, geri çek. Çek Mustafa abi. Çek de oynat. Aha.
Ben İstanbul'da seyrettim.
Uşaklar nereye gitti? Uşaklar nereye gitti?
Şey dün hazırlıydı oğlan. Sezai'yi hazırlıyorum dedi.
Gel abi baba.
Alınacak. Ben bilmiyorum abi, mesela söylüyordu. Kaşık almaya gitti.
Afiyet olsun. Bu sefer kadınlar az gelmiş herhalde ya. Siz niye orada duruyorsunuz?
Kalabalık etmeyelim diye.
Ha. Neyse sıra gelince, size gelince siz de yersiniz ha.
Yok biz bir az yedik.
Sen yemeyecek mi? Bu video olduğu için.
Bayrama niye yapalım? İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Hoş geldiniz. Bebeğimi de çek kızımı. Haydi.
Bu kızın adı ne?
Bu Merve.
Oo, ismi de güzelmiş ya.
Çerkez'in torunu.
Bunun gözleri kime benziyor böyle çekik gözlü yine?
Gel. Gel. Çek. Babasına.
Öyle mi?
Bak işimi de çek amcası.
Siz sonra bakarsınız internetten.
İşte onun için diyorum.
Ha.
O zaman benim kızım tek çek. Kızımı da çek. Aha, benim kızımı da geç. Tuğba Nur.
Bu kızın adı ne?
Tuğba Nur Albayrak.
Oo maşallah maşallah.
Bak, Tuğba, bak, Tuğba.
Gel bakayım Tuğba Nur.
Hadi. Hadi gel.
Tuğba.
Teşekkür ederiz.
Gel hadi gel.
Git dedeye git.
Hadi yemek yiyelim.
Hadi gel. Gel hadi gel. Hadi. Hadi sen gel.
Ya bırak sen bırak. Abi geliyor. Mustafa sen sıraya girecekmişsin, var onu.
Millet kolay gelsin. Bu kuyruk niye var ya? Yemeğe yetiştiremiyor herhalde millet. Aşılar.
Sen de bir beri neredesin?
Dünden beri yoktum, evdeydim yani.
Niye? Akşam da gelmedin Mustafa abi.
Akşam ne bileyim ben sizin bir şey yok dediler.
Ne?
Ciğer yok dediler, ben de gelmediydim.
Olur mu Mustafa abi ya? Kandırmışlar seni sırf bizi sağ fazla yiyelim diye.
Selim orada mısın lan? Sesin geliyor.
Sabah kahvaltısı yapacağım.
Evet.
Asıl gurbetçiler çekiyor. Kendimize bakıp bakıp biz özlüyor köyümüzü.
Evet. Çocuklarınızı özlüyorsunuz, bakıyorsunuz. Köylerinizi özlüyorsunuz.
Evet. Allah razı olsun senden.
Bir şey değil, ne demek yani?
Ölüyü diri yapmışız.
<laughs> Evet. Daha atacaklarım var canım. Babanın resmini niye koymuyorsun? Babanın resmini versenize bana.
Yok yanında getirecek.
Tamam, getirin onu bir ara. Yemek almaya gittim millet.
Giden gelmiyor daha ya.
Gel oğlum hadi gel.
Siz niye böyle ayrı köşede yüzde?
Rahat oluyor.
Tamam. Afiyet olsun.
Mustafa çek bizi, çek.
Horan'ı oynarken izledin mi kendini?
Atilla tam şeyde daha.
Horan'ı izledin mi Horan'ı?
Yok daha izleyemedim ben ya.
Niye izlemedin?
İzledim.
Hocam şöyle bir Mustafa'cığım şu ihtiyarları bir alalım.
Afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol Mustafa abi.
Oo, Mehmet amcam gelmiş yine maşallah. Nasıl Mehmet amca, iyi misin? Allah iyilik versin Evet.
Önce köyün güllerini çekeceksin. Sonra tikenlerini.
Ben para veremedim. Param yok diye var mı da?
Artık gül kendini kim kabul ediyorsa.
<laughs>
Eyvallah. Tikenler belli, onları söylemeye gerek yok.
Afiyet olsun.
Ben Mustafa desem kendimi göremedim bayramda.
Nasıl göremedin? Yok muydu sen? Çekmemiş misin?
Almamışım beni ya.
Çekerim, çekerim. Sen Mustafa abi ben yeniden Facebook'a verdim. Sen görmedin mi?
Ha?
Yeniden Facebook'a verdim.
Öyle mi? Ver ver tabii ya.
Var yani.
Yaşasın.
Herkes izleyebilir ya. İzliyor musun? <laughs> Afiyet olsun.
Sağ ol. Ha bak buraya bak. Bak amca seni çeksin.
Bebek.
Buraya bak, buraya Tuğba. Güneşe bakamıyor ki bu.
He. Hepimiz öyle. Şimdi direkt güneşe bakmak zor.
Nereye gidiyorsun?
Afiyet olsun.
Sol abi gel buyur.
Mustafa abi çek.
İyi, annem. Annem yemek yiyecek.
Sen niye yemek yiyorsun?
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Mecbur edecek ya. Satış yapıyoruz oğlum burada.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Bu arkadaşı bilemedim.
Benim arkadaşım enişte.
Ha, senin arkadaşın.
Buradan değil.
Tamam, hoş geldiniz.
Enişte benim şu
Afiyet olsun.
Boş.
Beni biraz daha torpilli çek enişte.
Öyle mi? Taşı ağzına atarken mi çıksın?
Ağzın büyüklüğü gözükmedi.
Afiyet olsun. Bu arkadaş da benim gibi kel olmuş şimdiden ya.
Aynen.
Acele neydi? Dursaydı biraz saçın kafanda ne olacak yani?
Kalabalık ya, zor oluyor. Sabahları taramak falan sıkıntı. Bunu Face'e koyacaksın değil mi?
Afiyet olsun.
Tamam. Çek abi, çek de
He?
Face'e koyacaksın değil mi?
Koyuyorum.
Bunu Face'te görelim.
Göreceksin olacak. Abi kız kim ya? Bunun adı ne? Ha, maşallah.
Ben tanımıyorum öyle mi?
He?
Tanımıyorum öyle mi?
Tanıyamıyorum, görmüyorum ki millet büyüyor birdenbire.
Mustafa gelmedi akşam koştu suyu. Bizi kim çekecek?
<laughs> Afiyet olsun.
Sağ ol Mustafa abi. Çok sağ ol Mustafa abi. Allah razı olsun.
Etini ümit diye patatesi bağlı.
Gel abi sen gel.
Sakin her yerde gör.
Afiyet olsun kardeşim.
Sağ ol Mustafa abi.
Sen yemek yiyorsun, bu para topluyor ya.
Buyur. Gel.
Afiyet olsun.
Ben Korganlı Muammer. İhsan Köroğlu'nun damadı.
Korganlı mı?
Korganlı.
Ha, bizim birader Korganlı. Tanıyorsunuz ama Hacı'yı sen, Mehmet Yedi. Postacı Mehmet.
Tanımaz mıyım ya? Tanımaz mıyım?
Benim kardeşim.
Vallahi biz de buralardan, uzaklardan geldik ama ne yapalım?
Olsun, nasıl beğendiniz mi şeyimizi?
Çok güzel. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Mustafa çek bakalım şöyle.
Afiyet olsun.
Gel buyur yemek yiyelim. Gel.
Geliyorum, geliyorum. Afiyet olsun.
Mustafa ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun kardeşim? Gitme.
Hal çek ya, demin dayın hal çekti, sana çağırdım.
Çekerim, çekerim. Sen merak etme sen. Afiyet olsun.
Tamam.
Arkadaşlar afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Nasıl yürüyebiliyor musun şimdi?
Bu şekilde yürüyorum işte.
<laughs> Kendine dikkat et. Toprağa böyle mi olur ya?
Yani yedi keçe yedi yürür tabii.
Mustafa amca Allah inandırsın kendi söküm dikilmiyor.
<laughs> Aynen öyle değil mi? Afiyet olsun.
Buyurun. Çek bizi şöyle çek. Buyurun. Çek bir oynat.
La haydi.
Afiyet olsun.
Bize.
Sağ ol.
Çekerim tabii, niye çekmeyeyim ya?
Sana göndereceğim.
Afiyet olsun.
Bal yapacağım daha. Yolda yapacağım.
Ne zaman gidiyorsun?
Şeyde Akasya'dan. Ha, yazmış. Akasya'dan. Ben varım hep bölünür.
He?
İki çerçeve alsam.
Allah rızası için geçmişlerimizin ruhu için, ailenin selameti için El Fatiha.
Allah tekrarını nasip eylesin. Amin. Merhabalar. Bayramınız bayram olsun.
Ara bitmiş herhalde. Ben oraya geçeyim.
Hani bizim karılar niye gelmemişler?
Yukarıdalar amca.
Nerede karılar?
Yukarıdalar.
Ama şimdi Mustafa çekiliyor.
Abi yengeleri çek, şuradan doğru geç.
He çek.
Ben geçeyim bari. Yemeği kim getiriyor buraya? Şuraya.
Kendin alıyor.
Afiyet olsun. Yemeği kim getiriyor buraya? Hep bir şeyler. Mehmet. Size yemek getirdim. Hadi.
Komşular hep bayramınız mübarek olsun.
Afiyet yemek getir.
Abi yengeleri de çek.
Biz Çerkez köylü.
Daha bunda bir şey yiyeceğiz, yiyeceğiz.
Songül.
Lan bu karılar yerde mi kalmış ki?
Buyurun efendim, buyurun, buyurun.
Bana ne yer açın? Ben de bari yemek yiyeyim yani. Ama böyle iyi olmamış ki. Yerde iyi olmamış değil mi?
Babam her masaya oturdu.
Vallahi oturdu.
Yemek yemedim şey çekeceğim diye. Ama bu karılar böyle ayıp olmuş. Buna sandalye getirmiş arına ya. Sandalye bitmişti.
Ben masaya oturun dedim ama dinlemedim.
Boş ya.
Artan para olursa Allah
Ya olmasa da bundan sonra alması gerekiyor aslında.
Kadınlara buraya yeter. Süper.
Bir sandalyeyle 5-6 masa da almak gerekiyor.
Yetmiyor hoca dedi canım yeterli değil yetmiyor.
Yangın suyunu içeceksin gelin. Olsun. İçmiyorsan şeyin suyunu, içmeyeceksin yangın suyunu demişler biliyor musun? Yok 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 iyi. Tadı iyi şimdi.
Bunlar da hep suyunu yiyor. Etini kimse yemiyor burada herhalde.
Ya burası çok yiyeceksin.
Su var burada. Alsınlar aşağıdan be.
Olsun.
Duydunuz mu? Peki karılar az gelmiş bu bayramdakiler. Karılar az gelmiş bu bayramda. Karılar az gördüm mesela.
Orçun nerede?
Yine köyde karı yok herhalde.
Lan şunu alsan yeter be. Kim yiyecek? Ziyan olmaz. Murat babaanne.
Dur oğlum gelecek anne şimdi gelecek.
Yaparken çek. Zaten çekiyorum yani. Hesabı tutturabiliyor musunuz peki?
Tutuyor tutuyor. Allah çok şükürler olsun. Allah bu millete çok versin abi.
Amin amin.
Allah razı olsun milletten.
Yani hesap tutuyor ya.
Bozuk var mı abi Musa?
Şu şeylerin listelerini en son şeyin haline yayınlayın da.
Beşlik hiç yok. Onu arkadaşlar.
Onu şey yapmamışsınız.
Bundan sonra halledeceğiz.
He.
Ben onu söyleyecektim. Şeyin resmi yok. İnternete koymuş.
Senin Facebook'ta şeyin yok mu? Var. Ben niye görmüyorum Metin de bulamadım.
Yürüyerek mi çıksaydın? Yürüyerek mi?
Çınar Mahallesi'nden Uzun Ahmet oğullarından merhum Ahmet oğlu Hüseyin Uzun vefat etmiştir.